Tekrar birlikteyiz değerli Çiftçi TV izleyicileri, canlı yayınımız tüm hızıyla devam ediyor. Antalya'da TARMAKBİR Sektör Buluşmaları özel yayınımızda ikinci gündeyiz. Dedim ya, sektöre değer katan birbirinden önemli isimler burada. Adeta Şampiyonlar Ligi. Bu sektörün duayenleri, en önemli isimleri bugün burada ve beklentileri konuşuyorlar. Sorunlar masaya yatırılıyor ve ikili görüşmelerde de karşılıklı işbirliği adımlarına dair önemli görüşler paylaşılıyor diyelim. Yine çok değerli bir ismi bizler de ağırlıyoruz burada. Yanmar dediğimde zaten birçoğunuz da biliyorsunuz değerli izleyiciler. Yanmar Yönetim Kurulu Başkanı Mustafa Kemal Erdoğan bizimle birlikte. Tabii kendisi Kemal ismini tercih ettiği için ben Kemal Bey olarak hitap edeceğim. Hoş geldiniz yayınımıza.
Merhaba Taner Bey, hoş bulduk.
Çok teşekkür ediyorum. Önemli bir zirve için buradayız. Dün itibariyle başladı. Dün birazcık daha böyle girişlerle ilgiliydi ama tabii biz yine sektörün önemli isimleriyle sohbet ettik. Bugün sabahtan itibaren önemli konuşmalar yapıldı. Hem bakanlık nezdinde hem TARMAKBİR nezdinde.
Evet.
Önce buradan başlayalım istiyorum.
Evet.
Yanmar için bu zirve ne anlam ifade eder?
Biz Yanmar Türkiye olarak 2016 yılında Türkiye'de kurulduk ve aslında koronadan dolayı da ilk senede düzenlenmiyordu bu zirve ve ilk defa bu zirveye katılım gerçekleştirdik.
Evet.
Zirveye katılımımız hem Yanmar hem de Solis Traktör olarak katıldık.
Evet.
Ama ben bu zirveden beklentimin çok daha üstünde çok verimli konuşmalar aşağıda şu an devam ediyor. Özellikle Türk çiftçisi için gerekli çözümler ve Türk ekonomisi için, kalkınması için gerekli çok değerli fikirler konuşuluyor. Ben çok katkılı ve çok değerli bir kongre olduğunu düşünüyorum. Ve Yanmar olarak da bu kongreye kesin katkı yapıp buradan sonuç çıkaracağımızı düşünüyorum.
Evet. Şimdi tabii Türkiye açısından baktığımızda Türk tarım alet ve ekipmanları sektörü sürekli üzerine koyuyor.
Hı.
Böyle o merdivenin basamaklarını teker teker çıkıyor ve bunu zaten o ihracat rakamlarından da görüyoruz.
Evet.
1,5 milyar doları geçti.
Evet.
İrili ufaklı 1800'e yakın ekipman üreticisi var. Bu ihracatı biz daha fazla arttırmak, yani bugün Almanya işte 15-16 milyar dolarları konuşuyorsa eğer biz de oraya doğru koşmak istiyoruz.
Hı hı. Evet.
Hangi hamleleri yapmamız lazım? Mesela siz Yanmar olarak ne gibi katkı sunabilirsiniz bu sürece?
Evet, bildiğiniz üzere Yanmar %100 bir Japon firması ama sadece Japonya'da değil, biz Yanmar Türkiye olarak Yanmar Hollanda'ya bağlıyız, bizim Avrupa'daki merkezimize.
Evet. Evet.
Ve Hollanda örneği her zaman Türkiye'de örnek olarak gösterilir.
Doğru.
Konya'dan daha ufak yüz ölçümü olan Hollanda nasıl oluyor? Türkiye'nin tüm ekonomisinden çok daha büyük bir sadece tarımdan gelir kazanabiliyor diye. Bunun en büyük cevabı teknoloji ve katma değer. Dünyada şu anda teknoloji tarafında, tarım ekipmanlarında öyle bir hız, öyle bir hızlı gelişim var ki ve zaten artık çiftçiler de sadece verimli değil, aynı zamanda yeşil teknolojiye arıyorlar ve arayış içerisindeler. Bu konuda Türk ekonomisi ve Türk üreticilerinin şu ana kadar yaptığı ürünler çok değerli ve bütün dünyaya çok büyük katma değer sağlıyor. Ancak Türk üreticilerinin ürettiği ürünlerin çok daha fazla katma değerli ve daha teknolojisi yüksek mühendislik gerektiren ürünlere ihtiyacı olduğunu düşünüyorum. Tabii ki bunu yapan değerli üreticilerimiz var. Ancak biz Yanmar olarak bu değerli üreticilere daha fazla destek vermek ve bizim Japonya'da, Hollanda'da ve hatta Amerika'da elde ettiğimiz birçok teknoloji Türkiye'de de Türk üreticilerle beraber geliştirerek ihracatta zikrettiğiniz rakamlar aslında hala ufak bence.
Evet.
Türkiye çok daha büyük değerleri hak ediyor ihracatta ve bunun için Yanmar Türkiye olarak bütün globale Türk üreticileri destekleyerek ve hem ihracat tarafında hem daha katma değerli yüksek teknolojilerli ekipman üretme konusunda destek vermek istiyoruz.
Şimdi Kemal Bey, şunu da sormak istiyorum. Biraz özel bir soru olacak.
Hı hı. Buyurun.
Ben yıllardır da hep takip ederim. Teknoloji kelimesi konuşulmaya başladığı anda hep akla tek bir ülke gelir dünyada.
Hı hı.
Japonya.
<laughs> Evet.
Değil mi? Bu işin merkezi Japonya'dır derler.
Evet.
Yani böyle 15-16 yaşındaki bir çocuğun bile, gencin bile daha doğrusu çok ciddi bir işe imza atacağı konuşuluyor ki zaten görüyoruz dünyadaki Japon teknolojisinin ne kadar kabul gördüğünü.
Evet.
Bunu nasıl sağlıyorlar da yapıyorlar?
Evet. Şimdi bu şahsi bir soru olduğu için ben şahsi olarak biraz cevap vermek istiyorum.
Lütfen.
Benim annem Japon, babam Türk.
Evet.
O yüzden böyle bir Japon'a benzer bir <laughs> görüntüm var.
Ama gayet konuşmanızda hiç...
Ama doğma büyüme İstanbul'un, babam da Kayserilidir bu arada.
Evet. Evet.
Japon teknolojisi dediğiniz gibi çok doğru. Dünyada Almanlarla Japonların teknoloji açısından gelişim ve sürekli teknolojiye bir tutkulu bir şekilde daha ileri taşıma konusunda Japonya gerçekten dünyanın sayılı ülkelerinden bir tanesi. Türkiye tarafını da aslında Japonların Türkiye'ye karşı çok pozitif bir ön yargısı var.
Evet.
Türkiye ile sürekli ilişkileri, bu insani ilişkiler, kültürel, yemek, içmek her şey var içerisinde. Ve Japonya aslında Türkiye'ye çok mesela otomotiv üreticileri, Toyota, Honda yakın zamanda kapandı ama Toyota, özür dilerim, <laughs> otomotiv firmaları, bu firmaların Japon teknolojisini Türkiye'ye getirmenin sebebi Türkiye'nin bir değeri ve potansiyeli olmasından dolayı aslında.
Evet. Çok markaya girmeyelim ama o anlamda rica ederim. Buyurun, önemli değil. Evet.
Ve aslında otomotiv tarafında bu ileri derece getirmiş durumda ancak tarım makinelerine kıyasladığımız zaman tarım makineleri henüz çok daha Türkiye basic, daha baz teknolojide.
Evet.
Ve Japonya'dan bu teknoloji aktarım konusunda ben şahsen yarı Japon yarı Türk olarak kendime bunu misyon edinmiş durumdayım.
Evet. Ne güzel.
Ben uzun seneler Japonya'da yaşadım ve en son Türkiye'ye geri geldim ve tamamen Japon teknolojisini ve Japon ekonomisine ve finansmanını daha fazla Türkiye'ye getirebilmek için bunu yaptım. Ve Yanmar Türkiye olarak da bunu şu anda yapıyoruz ve daha da fazla teknolojiyi Japonya'dan Türkiye'ye getirmeye devam edeceğimizi düşünüyorum.
Peki neyi farklı yapıyorlar bizden? Mesela bizde evet makine sanayisi gelişmiş, işte çok değerli firmalarımız var ve bugün dünyada kabul görebilmesi öyle kolay bir iş değil ki hele ki Avrupalılar öyle ince eleyip sık dokurlar.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Ama mesela teknoloji anlamında bunu herkes konuşuyor, eksiğimiz var.
Hı hı.
Mesela Japonlar bizden neyi farklı yapıyorlar da onlar bizden çok çok ötedeler?
Evet. Japonya'nın çok oturmuş, düzenli ve eşit bir eğitim sistemi var birincisi.
Evet.
Japonya'da yuvadan, anaokulundan başlayıp üniversite ya da meslek okuluna kadar oturmuş bir sistem var. Bu sistem hiçbir şekilde kırılmıyor ve bütün Japon vatandaşları bu sisteme adapte olmuş durumda. Bu devletin tabii katkı yaptığı bir sistem ama aynı zamanda Japonların da kendi işlerindeki bu teknolojiye olan, geleceğe olan tutkusu ve o tutkuyla alakalı ilgilenecek kendilerine zaman bulabilmeleri ve bu konuda tutkularını sürdürebilecek tabii ekonomik durumun da çok büyük katkısı var.
Doğru.
Ama Türkiye şartlarında maalesef Türkiye'nin komşu ülkeleri, şu an kuzeyimizde maalesef bir savaş var.
Evet.
Bütün bunlar jeopolitik olarak Türkiye'yi çok etkileyen şeyler. Ama Türkiye'nin benim için çok büyük bir potansiyel ve Japonya merkezinin de gördüğü tarafı o. Çok büyük bir potansiyel var burada. Japonya'da artık potansiyel yok aslında.
Evet.
Japonya artık doymuş durumda.
Neden yok? Doymuş durumda.
Doymuş durumda ve ekonomisi artık doymuş, artık büyümüyor ekonomisi artık bir yere.
Doğru. Evet.
Çünkü
Ama o var olanı da hep koruyorlar değil mi?
varlığını koruyorlar ama nüfus yaşlanıyor şu anda. Nüfus yaşlanması yani çok büyük bir etki.
Evet, evet.
Nüfus azalıyor şu anda ve yaşlanıyor.
Doğru.
Ama Türkiye halen nüfusumuz çok genç.
Doğru.
Avrupa'da en genç nüfusa sahibiz. Ve bundan sonra potansiyel olarak genişleyen potansiyel hem ekonomik hem de eğitim hem ticaret, teknoloji açısından. Bunun Türkiye'nin daha fazla gündeme getirip bunun üzerine oynaması aslında gerekiyor. Ama tabii ki takdir edersiniz ki günlük telaş, koşturma, yaşam savaşı, ekonomik savaş, ekmek savaşı, bunlar tabii ki insanlarımızın o teknolojiye odaklanması konusunda önüne daha fazla öncelik getirdiği için belki yaşanabilir.
Evet.
O yüzden de hani Yanmar Türkiye bir Japon firması olarak bunun bir desteğini, bizden bir katılım olarak Türkiye ekonomisine, Türk gençlerine sağlamak bizim görevimiz olduğunu düşünüyorum.
Evet, öncelikler farklı sizin de bahsettiğiniz gibi ama eğitim sistemi o kadar önemli ki yani siz küçük yaşta bir çocuğun üzerine çok daha kolay işleyebilirsiniz ama büyüdükten sonra ona bazı şeyleri vermek çok ama çok zorlaşır.
Evet. Evet. Hı hı. Evet. Evet. Çok zor. Çok zor.
Peki birazcık tarımın geleceğini de konuşalım istiyorum.
Hı hı.
Dünyada tarıma bakış nasıl? Mesela Japonya'da tarıma bakış nasıl?
Hı hı.
Türk tarımı sizce nereye gidiyor?
Evet.
Bir pandemi atlattık, kuraklık etkiliydi biliyorsunuz.
Hı hı.
Dengeler alt üst oldu, ekonomide taşlar yerinden oynuyor.
Evet. Hı hı.
Artık böyle bambaşka bir tabloyla karşı karşıyayız.
Evet.
Bu süreci nasıl yorumlarsınız?
Hı. Bu konuda aslında çok güzel bir örnek var. Çünkü tam da aşağıda şu anda kongrede konuşuluyordu. Türkiye'de üretilen ekipmanlar konusunda, tarım makineleri konusunda devletimizin vereceği bir destek, hibe yardımı konuları.
Evet, evet.
Japonya'da bütün tarım ekipmanlarında %50 devlet desteği var.
Her türlü ekipman, buna traktör de dahil.
Her türlü ekipman, traktör, çapa, ekipman, her şey dahil buna %50.
Evet, diğer ekipmanlar.
Ama bunun en büyük sebebi Japonya'da çiftçi sayısı Türkiye'den az.
Evet.
Japonya nüfusu bu arada 130 milyon, yani Türkiye'nin 1,5 katı nüfusu var.
Evet, kalabalık.
Ama çiftçi sayısı Türkiye'nin yarısı kadar. Artı çiftçilerin yaş ortalaması 71.
Evet, oradan bayağı bir kay.
71 yaşında <laughs> çiftçi yaş ortalaması olmasından ötürü mekanizasyon kaçınılmaz.
Doğru.
Ve mekanizasyona da en yüksek teknolojili ve en çiftçinin rahat iş yapabileceği ekipmanlar ihtiyacı var haliyle. O yüzden Japon hükümetinin bu program aşağı yukarı 12 senedir devam ediyor.
Evet.
Çünkü bu program bir kerelik olmaması gerekiyor, sürekli olması lazım ki yeni nesil de ya da şu anki çiftçiler ama ekstra yeni nesil de daha çok tarıma ilgi duyarak tarıma giriş yapsın diye. Japon hükümetinin böyle bir hibe ve teşvik programı var. Tabii ki biz Yanmar, Japonya'da en büyük traktör ve tarım ekipmanı firmalarından bir tanesiyiz. Bu hibeler sayesinde Japon çiftçilerine Japonya'da ürün satıyoruz.
Evet.
Ama ekstra bilgi olarak söylemek istiyorum ki Türkiye'den de biz Yanmar markası adı altında Türk ekipmanlarını Japonya'ya bunları da satmaktayız.
Lütfen.
Ve bunlar da %50 hibe var Japonya'da.
Evet. Peki nasıl o beklentiyi karşılıyor mu bizim ülkemizden götürdüğünüz ekipmanlar?
Bizim Türkiye'nin imajı, demin biraz bahsettiğim gibi Türkiye'de, Japonya'da pozitif önyargı var.
Evet. Doğru.
Ve pozitif...
Seviyoruz birbirimizi zaten yıllardır bu yani dostluk olsun, işte spor alanında olsun, işte siyasette olsun, her anlamda sanatta, müzikte değil mi?
<laughs> Evet, evet, evet.
Çok fazla işbirliğimiz var.
Evet, onun da sayesinde ben de zaten doğmuş oldum, annemle babamın sayesinde.
Ne kadar güzel, evet, ne kadar güzel.
<laughs> Evet, gerçekten bu ilgi alaka olması Japonlara da, Japonya sokakta birisini çevirseniz, Türkiye hakkında ne biliyorsunuz derseniz direkt diyeceği şey Kapadokya, Pamukkale ve Maraş dondurması.
Çok seviyorlar oralar.
Bu üçünü direkt bilirler.
<laughs>
Artı ama tabii herkesin bilmeyeceği bir şey ama tarım ülkesi olduğunu Türkiye'nin Japonya'da herkes bilir. Tarım ve tahıl ambarı olduğunu Japonya'da herkes bilir.
Evet.
Bu yüzden de Türkiye'de üretilen tarım ekipmanlarının ne kadar güvenilir olacağını, ne kadar kaliteli olacağını ve sağlam olacağını da Japon çiftçiler zaten bekliyorlardı. Ve gerçekten o ürünleri de tedarik ettiğimiz zaman Japon çiftçilerden hiç beklemediğimiz kadar pozitif geri dönüşler aldık.
Evet.
Ve hedeflediğimiz satış adetlerinden 2-3 katına kadar şu an çıkmış durumdayız. Ancak halen tabii ki demin konuştuğumuz konu teknolojik anlamda ve ürünlerin katma değeri anlamında henüz daha alt seviyedeyiz.
Doğru.
Çok daha üst seviyede ürünler Alman, Fransız, Kanada firmaları Japonya'da çok var. Ama Türk firmalarını en az o seviyeye çekmek istiyoruz. Çünkü katma değerli ürün demek daha yüksek meblağlı, ücretli, fiyatlı ürünler demek. Çünkü Türk ekonomisinin buna ihtiyacı var.
Evet.
Halen maalesef kilogram fiyatı Türkiye'nin ortalaması 2 dolar civarında ihracat yapılıyor.
Bu çok düşük bir fiyat. Bunu en az 10 dolarlara çekmemiz lazım.
Doğru.
Bu daha önce teknoloji ve mühendislik geliştirmeyle yapılabileceğini düşünüyoruz.
Mühendislik geliştirmeyle yapılabilir dediğiniz gibi en önemli aslında bu tarım 4.0'la birlikte hayatımıza dahil oldu.
Evet. Kesinlikle.
Belki artık tarım 5.0'a bile çıkacak. Farklı farklı aşamalara gelecek ama bizim o kaynağı yönetecek elemana ihtiyacımız olacak.
Kesinlikle. Hı hı. Evet.
Bizde de aslında sizdeki benzer problemi tarımda yaşıyoruz.
Hı hı.
Çünkü tarımın yaş ortalaması çok yüksek.
Hı hı. Evet.
Çiftçinin yaş ortalaması.
Evet.
Yarın öbür gün bu da birçok sıkıntıları beraberinde getirebilir.
Hı hı.
Ben şunu sormak istiyorum yine Türkiye ile ilgili. Şimdi biliyorsunuz pazarda sıkıntılar yaşanıyor, kaçışlar oluyor tarımdan.
Hı hı.
Türk işte vatandaşlarına biz tarımı nasıl sevdirebiliriz? Mesela dediniz ya Japonya'da devlet hep %50 hibe veriyor.
Hı hı. Evet. Evet.
Mesela aşağıda da konuşuldu bugün.
Hı hı.
Hangi hamleler yapılabilir bununla ilgili?
Ben onunla ilgili şöyle bir şey daha söyleyeceğim. Biz Yanmar olarak tabii ki devlet kendi üzerine göre düşen görevi yapıyor.
Evet.
Teşvik olsun, hibe olsun, kredi programları olsun. Türkiye devleti de yapıyor. Aslında fazlasıyla yapıyor.
Doğru. Evet.
Ama her şeyi devletten beklememek lazım. Ben buna kesinlikle inanıyorum. Biz şirketler olarak, firmalar olarak buna destek vermemiz lazım. Japonya'da Yanmar'ın yaptığı, bizim de Türkiye'de onu yapmaya çalıştığımız şu anki girdiğimiz proje, çocuklara tarımı sevdirme projesi.
Ha.
Yanmar Japonya'da bizim Osaka ofisimizin hemen yanında çok büyük müzemiz var. Bu müzede Japonya tabii takdir edersin ki çeltik, pirinç çok fazla var.
Doğru. Çok fazla.
Ve Japon çocuklarına daha 4-5 yaşındaki anaokulu çocuklarına pirinç, çeltik fidesi dikim dersi denmez, eğlencesi yapılıyor, yazın yapılıyor.
Eğlencesi. Oyun halinde herhalde değil mi?
Tabii tabii oyun halinde yapılıyor ve ondan 2 hafta sonra bakıyorlar ne hal, nasıl büyümüş.
Ne kadar güzel.
Ondan bir ay sonra belki işte ilaçlaması hasatına kadar tabii ki tamamen oyun gibi. Ama o 4-5 yaşında çocuklara oyun gibi tarım gösterildiği zaman ve oradan hasat edilmiş pirinci çocuk yediği zaman o inanılmaz bir çocukluğundan gelen bir tutkuya dönüşebiliyor. Kesin dönüşüyor diyemeyiz tabii ki ama ihtimali arttırıyor en azından.
Evet.
Ben Türkiye'de böyle bir girişim ya da böyle bir şey çok fazla görmedim açıkçası.
Yok.
Japonya'da ihtiyaç yok çünkü Japonya o kadar teknoloji diyoruz ama hala çeltiğin dikimini çocuklara da gösteriyorlar.
Yok yani.
Yani her şey teknoloji sadece değil. Çocuklar çocukluk yaşından başlayarak, daha ufak yaştan başlayarak onlara sevgiyi, tutkuyu aşılamak lazım. Japonya bunu da yapıyor. Bence o yüzden başarılı Japonya ve o yüzden de o kadar tarım konusunda 71 yaş çiftçisi olmasına rağmen, az tarım arazisi olmasına rağmen Japonya ekonomisi de tarımda sonuçta çok güçlü bir ekonomi.
Evet.
Çok yüksek ücretlerle ürünler satılabiliyor ve ihraç da edilebiliyor.
Evet. Doğru.
Yani Türkiye'nin buraya gelmesi için daha mesafe var ama o mesafeyi kısaltmak da şahsen benim görevim olduğunu düşünüyorum ve o konuda uğraşmaya devam ediyorum.
Ne kadar güzel. Japonların bu iş ahlakına ve çalışma prensiplerine, teknolojilerine oldum olası hayranım.
<laughs> Evet.
Yıllardır bu böyle. Şimdi anlattınız, bir kez daha hayranlığım arttı. Yani o çocukların bu işi sevmesi için, teknolojiyi daha çok geliştirmeleri için, destekler için, üretmeleri için bunlar yapılıyorsa bunlar çok kıymetli şeylerdir.
Evet. Evet. Hı hı. Evet.
Alkışlamaktan başka bir şey gelmiyor bizim de elimizden.
İnşallah Türkiye'de hani bu tarz projeler daha fazla olur. Bu tarz projeler Türkiye'de yapılmıyor değil ama devamı gelmiyor.
Evet.
Bir kere başlatıp başlarken herkes çok heyecanlı oluyor ama Türkiye'de çoğunlukla öyle oluyor.
Devamlılığı yok.
Başlatıp sonra devamını getirmek için o sabır ve tutku lazım olduğunu düşünüyorum. Ama Türkiye'de biz çoğunlukla yeni bir fikir çıkınca hemen ona koşuyoruz.
Evet.
Oradan oraya koşuyoruz.
Yarım kalıyor dediğiniz gibi.
Hep yarım kalıyor, yarım kalıyor, kel kalıyor.
Evet.
Yani Japonca'da öyle bir kelime var. 3 günlük kel deniyor. Yani onu bir sene devam ettirmemiz lazım her gün her gün. Bunu yapmak hiç kolay bir şey değil. Japonlar bunu yapabiliyor. Ben de işte nacizane annemden öğrendiğim o Japon tarafım var. Onu kendi elemanlarıma, çalışma arkadaşlarıma bunu empoze etmeye çalışıyorum.
Evet.
İnşallah bu konuda daha üstüne çalışmamız gerekiyor ama daha da başarılı olacağız inşallah.
Şöyle söyleyeyim, bu güzel sohbeti böyle noktalayalım.
Aha.
Ekibin diğer isimleriyle de zaten zaman zaman hep sohbetler yapıyoruz.
Tabii tabii tabii. Evet.
Onlar da hep anlatırlar. Bizde hep iş disiplini o kadar önemlidir ki bunu en üst düzeyde yöneticiden tutun da en alt seviyeye kadar herkes kabullenmiştir ve o Japon iş disiplini şu an Türkiye'de de uygulanıyor ve işte bu da bizi başarıya götüren yol olarak dikkat çekiyor şeklinde yorumları vardır.
Hı hı. Evet. Evet. <laughs> Evet.
Bunu da söyleyeyim.
Evet.
Hepsine de selam olsun.
<laughs> Ben çok teşekkür ederim Taner Bey zamanınız için.
Kemal Bey, çok teşekkür ediyorum. Çok keyifli bir sohbetti ve çok bilgilendirici bir sohbet oldu. Sayenizde yine birçok şeyi öğrenmiş olduk.
Çok memnun oldum. Çok sağ olun.
Peki, teşekkür ediyorum.
İyi yayınlar, sağ olun.
Sağ olun. Değerli izleyiciler, Yanmar Türkiye Genel Müdürü ya da Yönetim Kurulu Başkanı diyelim, Mustafa Kemal Erdoğan bizimle birlikteydi. Evet, Türk ekonomisini konuştuk, gelişmeleri konuştuk ama teknolojinin ve Japonya'nın bu işe nasıl baktığını, daha çocuk yaşta nasıl eğitime önem verdiğini bize çok güzel anlattı Kemal Bey. İşte demek ki başarı böyle sağlanıyormuş. Hep söylediğim bir şeydir zaten, teknolojileri de benim için ayrı bir kıymetlidir. Kendilerine bir kez daha teşekkür edelim. O teknolojiyi, o ekipmanları bizim ülkemize de, çiftçimize de sundukları için. Ara verelim. Ara sonrası devam edeceğiz.